Arkadaşlar, Korkunç Bebek'te gördüğünüz gibi onu okula kadar yer açtım. Sizce silmeli miyim? Çok elbisem de var. Size şimdi göstereceğim. Gösteriyorum arkadaşlar. Sizce sileyim mi silmeyeyim mi? Şu an oyuna giriyoruz. Baby yeni yılı.
Abla, abla bu adam var ya, şey Süper Ayı'da şey bile biliyor, K'ni bile, Pomni bile, her oyunu biliyor bu adam.
Evet, kıyafetleri şimdi göstereyim. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane kıyafetimiz var. Ben damatı giydirmeyi düşünüyorum. Sizce bu oyunu silmeli miyim? Bakın. Bu oyunu silmeli miyim? Buraya kadar gelmiyor.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being. You can start with some light entertainment.
Sizce sileyim mi yoksa silmeyeyim mi?
Toys have been provided.
O zaman beğeniler gelsin.
O çocuk karanlıkta gidip geliyor korkacak Efe.
<laughs>
Bak abla, abla bak kanıtı.
Efe. Efe Kuzey korkar karanlıkta gidip geliyor ana kurban. Lambayı yakayım mı?
Evet, şu an beğenileri bekliyorum.
Bunu yakayım ana kurban. Kuzey korkacak ana kurban.
Eğer bin beğeni, beğeni gelirse sileceğim.
Gidip geliyor karanlıkta korkar.
Evet. Bekliyoruz.
Korkacak ana.
Video mu çekiyor? Nene.
Bekliyorum.
Nene. Nene.
Bin beğeni gelirse sileceğim.
Neyi?
Bebek şeyi.
Çok emeği var bu arada. Üç yıldır oynuyor.
Evet. Be Son bir saat daha bekliyorum. Beğeniler gelsin. Eğer bu video üç saniye olursa sileceğim. Yemin ederim. Bekliyorum.
Yani video üç dakika olursa silecek. Az kaldı bu arada.
Bismillah.
Messi'nin koruması yaptığı şey yüzünden iShowSpeed'i maçtan attı. Hepimiz Speed'in büyük bir Ronaldo hayranı olduğunu biliyoruz. Ama bir gün
Aha sil.
Evet arkadaşlar. Son olarak bir kere abone de olun. Olduysa siliyorum.
Sil.
koruması da Speed'e sakın yaklaşma.
<clears throat> Sildi vallahi.
Çok sinirlendi,
Evet, bu video burada bitmiştir.